Bugün yine Türkler ve Türkçülük üzerine bir sohbet daha yapacağız. Türkler kadim geçmişiyle ortak değerler üretmiş ve dünya üzerinde geniş coğrafyalara yayılmış bir millet. Yani biz böyleyiz. Her ne kadar ayrı görülen özelliklerimizden bahsedilse de ortak kültürel değerlerimiz bizim bir olduğumuzun göstergesi. Bunun en başında devlet kültürü gelmekte. Çünkü kadim tarihimizde oluşan törelerin etkilediği devlet anlayışımız bizi devleti yüceltmeye ve bekasını düşünmeye itiyor. Her ne kadar savaşçı bir millet olarak anılsak da devlete barış anlamına gelen il denilmesi, Türk devlet kültürünün fetih yoluyla yurt tuttukları yerlerde adaleti getireceğini işaret etmektedir. Şimdi biraz açacağız. Türk kültüründe binlerce yılda oluşan devlet törelerinin, Türk devletlerinin izlerini görebiliriz. Şu anki devletlerde de. Yani ortaklıklardan birisi devlet anlayışında törelerin izleri de var. Bu mesela bayrağa saygı, bağlılık, vatanı namus olarak görme, yurt tuttuğu bölgeyi ihya etme şeklinde süre gelmiştir. Hiçbir Türk devleti dünyanın diğer devletleri gibi, yani kadim devletleri gibi diyeyim, fethettikleri toprakları sömürmemiş, aksine yerel kaynaklardan ürettikleri gelirlerle kutsal saydığı yurdunu ihya etmiştir. Bu durumu tarihe damga vurmuş, diğer dünya devletlerinde göremezsiniz. Yani ya köleleştirir karşı tarafı ya sömürür gibi düşünebiliriz. Ama bizim devlet töremizde böyle bir şey yok. Biz yurt tuttuğumuz insanları da aramıza alarak yol alıyoruz. O yüzden bugün yine mazlum dediğimiz sömürülen, köleleştirilen devletlerin ve milletlerin ve halkların veya toplulukların umudu diyebiliyoruz. O anlamda bunu söyleyebiliyoruz. Bir konuda Türkçenin farklı şubeleri olan lehçeler incelendiğinde gramer ve temel yapılar aynı olduğu gibi kök kelimelerle konuşmalar birbirine yakın. Yani biz ortaklıklardan bahsediyoruz bu sohbetimizde. Aksini iddia edenler işte bizim meşhur Yeteneksizsiniz yarışmasında Kırgız gence soru karşılığında bizim kullandığımız rakamları duyduklarında şaşıran jürinin düştüğü duruma düşersiniz. Aa, bizim gibi konuşuyor. Kırgızlar da Türkçe konuşuyorlar. Başka bir şubeyi, başka bir lehçeyi konuşuyorlar. Sen Türkiye'nin önemli bir yerinde, konumda ol. Sanatçı ol, iş adamı ol vesaire ol. Ama Kırgızların dilinin Türkçe olmadığını, yani Türkçe olduğunu bilme. İşte komik bir durum. Aynen o duruma düşersiniz.
Benzer bir durumda benim Tebriz seyahatimde, iş adamlarıyla beraber gittiğimiz Tebriz seyahatinde başıma geldi. Güney Azerbaycan'da Azerbaycan Türklerinin devlet ricalinin Azerbaycan Türk olmasına rağmen devlet ricalindeki olan arkadaşın Farsça konuşup bizi <laughs> Azerbaycan Türkçesiyle tercüme ettiler. Yani direkt adam Azerbaycan Türkçesiyle konuşsa biz onu aslında anlayacağız. Ettiler. Ben şok yaşadım yani. Adamla biz normalde Azerbaycan Türkçesi konuşuyoruz. Allah'tan ikinci konuşmacı biraz yaşlıca bir beyefendiydi. Ağabeyimdi. Dedi ki bu tiyatroya ben katılmayacağım. Tebriz'de kendi dilimizle konuşmayı, Farsça konuşmayı Azerbaycan Türkçesiyle çevirmek bir komedidir dedi. Azerbaycan Türkçesiyle de Tebriz iş dünyası hakkında bilgi vermeye devam etti. Çok hoşuma gitti. Aslında biraz dikkat edilse ve anlamadığı düşünülse, yani bu konuda birkaç farklı kelimeyi de, yani o Türkçenin diğer şubeleri, işte Özbekistan, Kazakistan, Kırgızistan, Azerbaycan gibi alanda farklı kelime öğrenilse aslında tüm Türklerin Türk dünyasıyla anlaşabileceğini her Türk fark eder. Temelde aynı olan ama çeşitli dış etkilerle farklılaşan dilimizi de ortak bir Türkçe ile birleştirmek gerekmektedir. Bu da ayrı bir önerme. Konuşuluyor, konuşuyoruz. Ama bunu İsmail Gaspıralı ve önemli Türk aydınlarının, akademisyenlerin, hatta Türkiye dışındaki akademisyenlerin ve önemli, önemli insanların İstanbul Türkçesinde ortaklaşma önerilerini ben çok anlamlı, çok değerli buluyorum. Türkçenin şubelerinden yapay bir dil çıkartmayı daha önceden biz tartışmıştık. Yani ortak bir Türkçe oluşturmak için diğer dillerle beraber bir dil mi üretelim diye. Fakat bunun yerine İstanbul Türkçesinin olmasını daha olumlu, daha mantıklı görmüştük. Evet, Türkçenin şubelerinden yapay bir dil çıkartmak yerine, yani hepsinden bir potada eritmek yerine bilim, sanayi, ekonomi gibi dünyada entegre olmuş İstanbul Türkçesi, dünyaya entegre olmuş İstanbul Türkçesi, Türkler için ortaklaşabilecekleri dil olarak daha anlamlı olabilir.
1926'da Bakü'de yapılan alfabe çalışmasının, yani Türk Dil Kongresi'nin çalıştayının ardından Latince'ye geçen Türkistan ile bağ kuran Türkiye ve ortak dili Latince ile oluşturmaya çalışan Mustafa Kemal Atatürk'ün bıraktığı yerden devam edip birleştirerek kendimizi tamamlayabiliriz. İsmail Gaspıralı'da bunun benzer bir çalışması var. Diğer Türkçülerin benzer çalışmalarına Mustafa Kemal Atatürk 1926'da Bakü'de yapılan kongreyle, kongrenin sonrasında 1928'de yol alarak bir dil birliği, bir ahenk sağlamaya çalışıyor. Yani bu bizim yani Türkiye'de yaşayan Türkler için bir ayrıcalık olmayacak aslında. Çünkü Türkiye Türkçesi özünden çok kopmadan çağın gerektirdiği bir inşa çalışmasının sonucu. Yani bize özel bir şey değil bu. Yani öneri İstanbul Türkçesinin tüm Türk dünyası tarafından konuşulması. Aslında konuşuluyor da. Aslında önemli konu Türkler arasında Türklük bağını kuran hissiyatın hala yüksek olması. Yani bizim Türklükle ilgili hissiyatımız hala yüksek. Türk Keneşi, yani Türk Konseyi bağımsız Türk devletleri için en önemli örnekken, bağımsız olmayan Türklerin bağımsız Türk devletlerini kalben kardeş devlet sayması, hatta devleti sayması, bağımsız devletlerin Türk unsurlarının, yani bizlerin bağımsız olmayan Türklere kalbi kardeşlik beslemesi, Türklük ve Türkçülüğün en üst perdesidir. Bakın bu çok önemli. Tekrar etmek istiyorum. Türklük, Türkler arasında Türklük bağını kuran hissiyatın hala yüksek olması en önemli aslında temel taşlarımızdan birisi. Yani Türk Keneşi evet eyvallah. Fakat hala bağımsız olmayan devletlerdeki Türkler, bağımsız devletleri kendi devleti gibi sayıyor, hissediyor, geliyor, gidiyor. Biz de yani bağımsız devletlerde yaşayan Türkler de bağımsız olmayan kardeşlerimizi kalben kardeşimizmiş gibi, hatta bu ülkenin vatandaşıymış gibi, yani kendi ülkemizin vatandaşıymış gibi hissediyoruz. İşte aslında bizim en büyük bağlardan birisi bu. Bu hissiyat ve bence Türklük ve Türkçülüğün, yine söylüyorum, en üst perdesi. Bizim kadim geçmişimiz ve dünya tarihindeki varlığımız, Türk milletinin evvelinde bir devlet kültürümüzün olması, Yani tüm milletlerin evvelinde bir devlet kültürümüzün olması, tüm Türklerin bunu tertemiz mazi olarak kabul etmesi o tarihi, ez cümle ortak köklerimize sahip çıkmak Türklük ve Türkçülüğün derinliğinde ispatıdır bana göre. Bu da ayrı bir konu. Fakat işte burada bir eleştiri yapmadan geçmek istemiyorum. Biz Doğu Türkleri ile Batı Türkleri arasında tarihi bağ kuramamışız. Böyle bir sıkıntımız var. Öngörüm odur ki, bağımsız Türk devletleri başta olmak üzere dünya tarihine ortak tarihimizi yerleştirdiğimizde, yani Doğu Türkleri ile Batı Türklerinin ortak tarihini yerleştirdiğinde gelecek Türk fasıllarına açılacaktır. Tabi dil ve diğer bileşenleri de ortaklaştırmak durumundayız. Türklük ve Türkçülüğün de zaten derdi bu olmalı. Selçuklu ve Osmanlı tarihi özellikle Anadolu'yu merkez almış biz Batı Türklerinin son dönemidir. Ya çağdaşı devletler. Yani somut olarak gidersek Kara Kuvvetlerin kuruluşu M.Ö. 209'da. O dönemde Anadolu'da Türkler var. Var. Ama Türk Devlet Teşkilatı Anadolu'ya milattan sonra 1040'ta adım atıyor. Tuğrul Bey Ahlat'la. Ama 1071'den sonra da Malazgirt Zaferi'yle girip yurt tutup yerleşiyor. Anadolu'ya yerleşiyoruz. Yani bahsettiğimiz gibi milattan önce 209'da ilk kara ordusunu kuran Mete, Asya'nın göbeğinde Büyük Hun İmparatorluğu'nu kuruyor. Daha sonra büyüklü küçüklü devletler kurulmaya devam ediyor. 209 yani 10 bin yıllık tarihe gitmiyorum. Bir milat alıyorum kara kuvvetlerini. Selçuklulardan önceki ortak tarihi okuyan biz Batı Türkleri, onu da çok iyi okumuyoruz. Yani Göktürkler işte Türklükten geliyor vesaire diyoruz. Büyük Hun'dan biraz bahsediliyor ama hiç tarih bilincimiz tam olarak oturmamış. Selçuklu'dan önceki ortak tarihi okuyan biz Batı Türkleri, Anadolu'ya gelinmesinden sonraki Harzemşahları, bak yani Selçuklu Osmanlı'nın çağdaşı Harzemşahları, Altın Orda'yı, Timurluları, Babürlüleri tam da öğrenemiyoruz. Öğrenmedik. Selçuklu'dan öncesi kadim geçmiş için kabul ettik ama tarihi coğrafyayla bölerek Selçuklu'dan sonraki Batı Türklerinin çağdaşı devletleri farklılaştırdık. Yani işte bahsettiğim sadece tabi Harzemşahlar, Altın Ordu, Timur, Babürler'de değil, onlar arasında irili ufaklı devletleri, onların sonrasını.
Yani biz Batı Türkleri tarih yazmaya devam ederken Doğu'da da yaşayan Türklerin tarih yazmaya devam ettiğini ne kendimize ne de dünyaya anlattık. Biz büyüktük. Biz büyük bir devlet kurmuştuk. Selçuklu vardı, Osmanlı vardı. Ya bırakın Timur'u, Babürleri. Aslında Doğu Türkleri de tarih yazıyordu. Bağlı kopma sebeplerimizden birisi ortak tarihin olmaması. Yani ortak tarihin, tüm Türk tarihinin gerçekten bizim çocuklarımıza öğretilmemesi. Ben Türkiye'deki eleştirilerimden birisi bu. Büyük Hakan Timur'u bile Batı Türkleriyle çatıştı diye yok saydık. Yani bizim Batı Türkleriyle çatıştı diye yok saydık. Hatta Aksak Timur diyerek aşağıladık. Sonrasındaki tarihi de yok sayarak bugünkü Doğu Türkleriyle bağlarımızı koparttık. Biz Batı Türklerin eleştirisi bu. Eğer bugün Türk devletleriyle bağımsız olanlarla ve bağımsız olmayanlarla bağımızı kurabilecek bir tarih yapısını ortaya koyabilseydik, evet, ne Türkiye dışındaki bağımsız devletlerde, ne Türkiye'de, ne de bağımsız olmayanlarda ayrılık varmış gibi kimse hissetmezdi. Ama temel Türk varlığını coğrafyaya bölerek, inançlara bölerek, diğer şeylere bölerek bağlarımızı kopartmamızı sağlayanlara hizmet ettik. Bu bizim derdimiz olmamalıydı. Şimdi tarihimizi birleştirmek ve gençlerimize Türk tarihini bütünüyle anlatmak, Türkiye Cumhuriyeti başta olmak üzere bütün bağımsız Türk devletlerinin temel yolu olması gerekir. Bu tamam. Ama biz Türklüğü ve Türkçülüğü savunanların da başlıca görevi. Önce biz öğreneceğiz. Sonra çocuklarımıza öğreteceğiz. Diyeceğiz ki Kazakistan, Kırgızistan, Türkmenistan, Özbekistan, Azerbaycan, Güney Türkistan, İran, hatta Pakistan'daki Türk varlığı, Hindistan'daki Türk varlığı, Çin, Kansu'ya kadar olan Türk varlığı, bırakın Doğu Türkistan'ı. Rusya'daki Türk varlığı, Osmanlı ile beraber Balkanlardaki, Batı'daki Türk varlığı, Atilla ile beraber Avrupa'daki Türk varlığı, Afrika'daki Türk varlığı, Afrika'da kurulan devletler, yani Asya, Afrika ve Avrupa'da kurulan bütün devletlerden bahsederek bizim bir bütün olduğumuzu anlatabilirdik. Bugün Kazakistan'a Kazak diye bahsedip, Azerbaycan'a Azeri diye söyleyip Türklük şuurunun oluşmasını engelleyen bütün engelleri ortadan kaldırabiliriz. Onun için aslında tarihi ortaklaştırmak ve ortak tarihimizde gençlerimize öğretmemiz gerekir diye düşünüyorum.
Türklüğe ve Türkçülüğe kalbi bağlılık ile ortak mazi bizi bir ederken, dilimizle de farklılığı azalttıkça birbirimize hızlı yaklaşabileceğimizi düşünüyorum. Tarihimizi bütünüyle gençlerimize öğrettiğimizde Türkiye, Azerbaycan, Kazakistan, Özbekistan, Kırgızistan, Türkmenistan, Macaristan ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti başta olmak üzere tüm Türkler, Türklüğe ve Türkçülüğe hizmet ederek AT'de bir olma düşüncesine daha yakın olacaklardır. Bakın, bana birisi yorum yazsın bu videoda. Sizce dünyada bir milletin 8 bağımsız devleti var mı ya? Var mı arkadaş? Yani birisi bana desin ki bir milletin 8 tane bağımsız devleti var. Hadi buyurun. Haritaları açın. Nereye açarsanız açın. Bir milletin, bakın sömürülmüş, kandırılmış, ikna edilmiş bir milletten bahsetmiyorum. Dilin hakim olduğu insan topluluklarından da bahsetmiyorum. Bana birisi desin bir milletin 8 bağımsız devleti var. Bir milletten gelmiş. Bu bir büyüklük. Varsa onlar da büyük. Kuvvetliyse, geniş coğrafyalardalarsa onlar da büyük. Fetih yaptılarsa onlar da büyük diyebiliriz. Bu devasa bir güç arkadaş. Bugün bu gücün tüm işlevliği ve işlerliğiyle birliğini sağlamak devletimize nasıl bir güç verir? Tahmin edebiliyor musunuz? İnsanlarımıza ne kadar refah olarak döner bir düşünün ya. Düşünün. Ve Türklüğü ve Türkçülüğü önemseyin. Çünkü Türklük ve Türkçülük gerçekten bize, çocuklarımıza güç, güven ve konfor ve refah olarak dönecek ya. Dönecek. Peki, bugün de bu kadar. Bu videoda da bu kadar diyelim, daha doğrusu bugün de demeyelim. Bu videoda da bu kadar. Kalın sağlıcakla tüm Türkçülere sıhhat ve afiyet dilerim. Çünkü sıhhatli ve afiyetli olan Türkçü kardeşlerimizden de, Türk milliyetçiliği yapan kardeşlerimizden de bu konuları biraz irdeleyip, biraz derslerini çalışıp birer birer de olsa anlatmalarını beklerim. Tekrar söylüyorum, kalın sağlıcakla, sıhhat afiyet olsun.